Bugün burada yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz üçüncü yılını kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz törenimize hoş geldiniz.
yirmi üç Nisan günü çok önemli ve derin anlamı olan bir gündür. Bugün öne çıkan iki kavram ulusal egemenlik ve çocuk kavramıdır. İkisi de Türk milletinin tutsaklığından özgürlüğüne, bağımsızlığına giden ve gelecek kuşaklara bu kavramları, bu değerleri aktaran, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza emanet ettiğimiz önemli bir gündür. İnanıyoruz ki sizler de Cumhuriyeti ve Cumhuriyet'in değerlerini çok daha ileriye omuzlarınızda taşıyacaksınız. Bundan hiçbirimizin kuşkusu ve şüphesi yoktur. Bu duygu ve düşüncelerle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum.
Bugün bakışlarımız mavi, kalp ritmimiz kırmızı beyaz. Tam yüz üç yıldır ilhamını çocuklarımızın gözlerinden ve gülümsemesinden alan eşsiz bir liderin armağanıyla ulusal egemenliğimizi ve çocuk bayramımızı kutluyoruz. Çocuk olmak demek, gözlerimizdeki ışıkla tüm dünyayı aydınlatmak demek. Çünkü çocuk olmak demek, tarihe, bugüne ve yarınlara cesur, etik ve ayrıcalıklı bir iz bırakmak demek. Sevgili çocuklar, sizler bizim zamanı eşsizleştiren gücümüzsünüz. Sizler bizim neşemiz, güvenimiz ve bağımsızlık değerimizsiniz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde hep çocuk kalın, hep çocuk kalbinizle hayallerinizi sonsuz kılın. Sizlerle gurur duyuyoruz. Sizleri çok seviyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız çünkü bugün bayramımız. Teşekkürler Atatürk, teşekkürler Atatürk.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza. Oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi Türk'ün gürleyen sesi. Çocuklar, sizindir bu ünlü gün Büyük yirmi üç Nisan.
Bazı hastalar çok duygulu oluyorlar doğrusu. Bol bol dans edin, müzik dinleyin, traktöre gidin. He, unutmayın, makarna yok, hamburger yok. Hasta olmamak için mutlu olacakmışız, sevecek, sevinecekmişiz.
Mustafa Kemal Atatürk'le karşılaştığımızda kuracağımız cümle ne?
Atatürk bize yirmi üç Nisan'ı verdiğin için teşekkür ederiz.
Çok güzel. Başka?
Atatürk bizi savaşlardan kurtardığın için teşekkür ederiz.
Acaba Mustafa Kemal Atatürk'e ne soruyoruz?
Atatürk savaşta nasıl hissettiniz? yirmi üç Nisan ne demek?
Harika.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Sakin, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş.